Silinmeyen Mektup, Bir Osmanlı Hikayesi. Yıl bin dokuz yüz on beşti. Balkan rüzgarları hala İstanbul'un taş sokaklarında yankılanıyor. Şehir hem yorgun hem gururluydu. Sirkeci Garı'nda genç bir subay, trenin kalkış düdüğüyle irkilip cebinden buruşturulmuş bir kağıt çıkardı. Üzerinde titrek bir el yazısıyla yazılmış birkaç kelime vardı. Dönmezsen bile ben seni bekleyeceğim. Bu satırları yazan Fatma idi. Üsküdar'da ahşap bir evin penceresinden her sabah boğaza bakar. Bugün gelir belki diye umut ederdi. Her sabah aynı mavi mendille camları silerdi. Çünkü Ali subay giderken bu mendil tertemiz kalsın, ben dönünce elimden seninle tutacağım demişti. Aylar geçti, savaş büyüdü. Gelen mektuplar azaldı. Sonra bir gün tamamen kesildi. Fatma her gün posta memurunun yolunu gözledi. Ama kapısına bir zarf hiç düşmedi. Komşuları, kızım vazgeç artık dese de o sadece tebessüm ederdi. Benim gönlümde beklemek sabır değil, iman meselesidir. Bir kış sabahı Üsküdar sokaklarına kar yağarken Fatma yine pencereye oturdu. Elinde Ali'nin eski fotoğrafı vardı. Gözleri fotoğraftaki gülüşte takılı kaldı. Parmaklarıyla fotoğrafın kenarını okşadı ve mırıldandı. Bir gün dönersen aynı yerde olacağım. Yıllar geçti. Savaşlar bitti, imparatorluk çöktü, yeni bir ülke doğdu. Ama o ev, o pencere, o mendil hiç değişmedi. Fatma yaşlandı, elleri titredi ama her sabah boğaza bakmayı hiç bırakmadı. Bir gün bin dokuz yüz otuzların başında kapısı çalındı. Kapıyı açtığında yaşlı bir postacı elinde sararmış bir zarf tutuyordu. Zarfın köşesinde bin dokuz yüz on altı tarihi vardı. Postacı, hanımefendi, bu mektup bir asker tarafından cepheden gönderilmiş. Yıllarca posta deposunda kaybolmuş, dedi. Fatma'nın elleri titredi. Zarfı yavaşça açtı. Mektupta şöyle yazıyordu. Fatma'm, belki dönemem ama bil ki son nefesimde adını sayıklıyorum. Eğer bu mektup sana ulaşırsa bil ki ben seni hiç bırakmadım. Mektubun üzerine bir damla gözyaşı düştü. O gün Fatma son kez penceresinin önüne oturdu, mendilini katlayıp mektubun yanına koydu. Gün batarken boğazın sessiz sularına baktı, derin bir nefes aldı ve fısıldadı. Dönmen gerekmedi. Ben seni zaten bekledim.